Merakla beklenen teknofest heyecanı başladı sayın seyirciler. Festivale katılanlar arasında Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir de olacak. Arkadaşımız Kaan Kalyoncu teknofest izlenimlerini paylaşacak. Ardından tabii İsmail Demir'le de ilerleyen bültenlerde bir röportajı olacak Teknofest'e ilişkin. Şimdi dönelim Teknofest alanına, Kaan Kalyoncu'ya sözü bırakalım Teknofest'ten notlarla Kaan.
Gülden, Türkiye'nin ilk ve tek havacılık, uzay ve teknoloji festivali bugün itibariyle başladı. Teknofest'in bu yıl dördüncüsü düzenleniyor ve bu yıl İstanbul Atatürk Havalimanı'nda gerçekleşiyor teknofest 2021. Tabii her zaman olduğu gibi bu yılda teknofest dolu dolu geçiyor. Oldukça heyecanlı yarışmacılar bir yandan yarışlarını sergilerken diğer yandan da savunma sanayide, teknolojide, havacılık sektöründe göğsümüzü kabartan yerli ve milli imkanlarla geliştirilen araçlarımız burada yer alıyor. Şu anda kameraman arkadaşım Başar Uçum gelecekte bizi bekleyen olan Cezeri'yi görüntülüyor. Cezeri biliyorsunuz Türkiye'nin uçan arabası olacak önümüzdeki yıllarda. Cezeri içinde geri sayım başladı. Tabii Teknofest'e gelenler özellikle Cezeri'ye yoğun ilgi gösteriyor. Hemen sağ tarafta gelen, alana gelen, festivale gelen öğrenciler, yetişkinler buraya geliyor. Cezeri ile bol bol fotoğraf çekiliyor. Sol tarafa çevirdiğimiz zaman kameramızı ise yine göğsümüzü kabartan bir aracımız var. Bayraktar'a ait TB2 SİHA'mız biliyorsunuz Karabağ'da, Suriye'de birçok terörle mücadelede, operasyonlarda Mehmetçiğin demir yumruğu diye nitelendirdiğimiz silahlı insansız hava aracımız da bu noktada görüntüleniyor, sergileniyor. Ziyaretçilerin alanında bulunuyor. Burada yoğun ilgi var SİHA'ya, TB2 Bayraktar'a. Biraz festivalden bahsetmek istiyorum. 250 bin yarışmacı bugün bu yıl teknofest 2021'de yarışıyor. 45 bin takımdan oluşuyor. Az önce yayının başında da belirtmiştim. Havacılık, uzay, teknoloji alanlarında birbirinden yetenekli yarışmacılar, öğrenciler, özel sektörden yarışmacılar burada yer alıyor. Sabahın erken saatlerinde yarışmalarına başladı. 35 kategoride farklı yarışmalar yapılıyor ve yarışmada da derece elde edilen kişilere de 5 milyona aşkın Yardımda bulunacaklar, ikramiye verecek. Tabii biraz katılımdan da bahsetmek istiyorum. Yoğun ilgi var. 250 bin kişi katılıyor ve milyonlarca kişinin de burada Teknofest'te yer alması bekleniyor. Tabii ki bugün başladı 21 Eylül itibariyle de ta ki 26 Eylül Pazar gününe kadar Teknofest Atatürk Havalimanı'nda devam edecek. Katılım tabii ki ücretsiz. Şunu da altını çizmek gerekiyor. Katılımcılar özellikle internet üzerinden başvurularını yapabiliyor. Tabii ki koronavirüs önlemleri çerçevesinde. Buraya da bir parantez açmak istiyorum. Başvuruda önemli bir detay var. HES kodu zorunluluğu yapılıyor. İki doz aşısını yaptırmış olan katılımcılar, misafirler rahatlıkla Teknofest'e giriyor. Ancak bir doz aşısını yaptıranlar için özellikle ve daha önceden de koronavirüs vakası yaşamış kişiler için son 48 saatlik içerisinde PCR testi zorunluluğu var. Bunu da ekranları başında bizi izleyen izleyicilerimize aktaralım. Şimdi göğsümüzü kapatan araçlarımız var dedik. TB2 Bayraktar var, Cezeri var. Hemen arkamızda ise bu yıl Teknofest'te ilk kez sergilenecek olan DİHA'yı göstereceğiz. Yine Baykar tarafından geliştirilmiş. Ancak DİHA'ya gitmeden önce yine bir parantez açmak istediğim bir burada bir teknoloji hamlemiz var. Hatırlarsanız SİHA'da ve İHA'da bir sorun yaşamıştık geçtiğimiz yıllarda. İnsansız hava araçlarımızın görüntülediği kameralarda bir teknik malzemede sorun yaşamıştık biliyorsunuz. Kanada ham madde sorununda bize engel olmuştu. Hani deriz ya, kötü komşu kişiyi ev sahibi yaptırır ki böyle oldu. Kanada bize o kameranın yapımında kullanılan malzemeleri bize vermedi ve bu noktada da Aselsan devreye girdi. O Kanada'dan alamadığımız kamerayı Aselsan yaptı ve şu anda da burada sergileniyor. Bu kameraya da SİHA'larda, İHA'larda kullanılan kameraya da yoğun ilgi var. Şimdi DİHA'dan bahsettim. Baykar Savunma'nın standındayız. Çünkü bu standa da yoğun ilgi var. DİHA nedir? Türkiye'nin dikey iniş kalkış yapabilen ilk insansız hava aracı. Bugün Teknofest 2020'de ilk kez sergileniyor. Bakın şu anda bizim bulunduğumuz standta havaya asılmış bir şekilde tabii insansız hava aracı sektöründe ilklerden diyebiliriz. Tamamen yerli ve milli imkanlarla yapılmış Baykar Savunma Teknolojisi tarafından yapılmış DİHA'da bugün Teknofest'te ziyaretçilere sergileniyor. Biraz DİHA'nın da teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Haberleşme menzili 150 kilometreye kadar ulaşabiliyor. Bunu farklı kılan, diğer İHA'lardan farklı kılan özelliği ise dikey iniş kalkış yapabiliyor. Seyir hızı 45-50 knot arasında. Maksimum kalkış ağırlığı 50 kilo. Uçuş süresi bu çok önemli. 12 saate kadar DİHA'mız havada asılı kalabiliyor. Bu da dikkat çeken ayrıntılar arasında. Tabii ilkler yaşanmaya devam edecek. DİHA burada sergileniyor. Aynı zamanda burada Atak 2 Taarruz helikopterimiz ilk kez Teknofest'te sergilenecek. Onu da önümüzdeki saatlerde, bültenlerde, yayınlarımızda izleyicilerimizle paylaşacağız. Yine ilklerin yaşanacağı bir durum daha var. Gökbey ve Aksungur, Atak 2 helikopterlerimiz, bu üç unsurumuz, yerli ve milli imkanlarla geliştirilen 3 hava aracımız aynı anda havada görsel şölen yapacak bize. Bu da elimize geçen notlar arasında. Tabii alanda, festivalde yarışlar devam ederken zaman zaman da Atatürk Havalimanı'nda görsel şölenler yaşanıyor havada. Özellikle biz yayına bağlanmadan önce Emniyet Teşkilatı'na, Jandarma Teşkilatı'na ait helikopterler görsel şölen yaptı. Az önce burada Solo Türk uçuşunu gerçekleştirdi. Zaten nefes kesen festivale bu hava unsurlarımızda görsel şölenlerde renk kattı diyelim. Biz şu anda Baykar Savunma Teknoloji firmasının standındaydık. Burada Cezeri'yi, TB2 Bayraktar'ı ve DİHA'yı görüntüledik. Önümüzdeki saatlerde biz TGRT Haber olarak burada yayınlarımızı sürdüreceğiz ve önümüzdeki saatlerde de çeşitli standlarda milli imkanlarla geliştirilen araçlarımızı bu ekranlarda izleyicilerimizle paylaşacağız diyelim. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım Gülden.